Herkese merhaba arkadaşlar. on bir on bir enerjisiyle aklınızdaki kişilerle ilgili bakalım durum nedir? Ona göre aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duyguları, düşünceleri, varsa bir eylemi nelerdir? Onları öğrenmek için şimdi bu açılımı yapıyoruz. Lütfen enerjiye dahil olmak için <clears throat> beni takip edin, yorumlara bir iz bırakın. Eğer kendi hayatınızla ilgili direkt doğru bilgi isterseniz de bunun için D M'den bana ulaşabilirsiniz. Önce her zamanki gibi kehanet kartlarımdan çok kısa aklınızdaki kişilerin şu anki gündemiyle alakalı bir bakım yapmak istiyorum. Sonra tarota geçeriz. <clears throat> Şimdi şu anda aklınızdaki kişiler sizi düşünüyor. Kadınlar, erkek, erkekler kadın olarak alsın. Burada bir bitiş yaşanmış arkadaşlar. Cenaze kartıyla bir bitiş yaşanmış. Sizi ve bu bitişi düşünüyor, sorguluyor. Ee, burada kendini kötü hissediyor aslında. Yani bunu bir başarısızlık olarak algılıyor aslında. Duygusallıktan çok e, yani yönetemedik, olmadı. Muhtemelen buradan aldığım enerji aklınızdaki kişinin kendini suçlu hissetmesi. Yani haklı çıkmamış bu durumdan ve ilişki bitmiş. Şu andaki gündeminde bir siz varsınız. Dediğim gibi bu yoğun enerji sizinle alakalı. Gündemi çok yoğun bir şekilde sizsiniz. Onun dışında da şu anda bir para beklentisi var. Ama bu daha önce de böyle bir kart çıkmıştı hatırlarsanız. E, videolarımda hep söylüyorum. Burası e, hak edilmiş bir paradan bahset, bahsetmez bu kart. Yani ben çalışıyorum, bir iş yaptım, e, işte parası gelsin değildir. Yani şu kişi bana şu kadar para gönderse, örnekleyelim işte babam şu kadar para gönderse ya da e, arkadaşım bana şu kadar para verse, işte sevgilim, eşim şu kadar para verse gibi böyle beklenmedik bir yerden, hak etmediğimiz, çalışarak alın teriyle kazanmadığımız bir paradan bahseder. Evet, şimdi gelelim tarota. Hatta harf de verelim isterseniz videonun sonunda. Dikkatle izleyin. Yoğun çıkan harfleri veririm. Onlarla da tam olarak uyumlanıyorsanız demek ki bu video sizinle ilgilidir. Evet, daha fazla lafı da uzatmadan açılıma geçelim. Ne düşünüyor şu an sizinle ilgili? Evet, bir burada ya bir tartışma var arkadaşlar. Hmm. Şöyle geldi aslında. Aranızda bir farklılık var. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bu kart bizde aradaki herhangi bir şehir farklılığını verebilir. Fikir ayrılığı, bir tartışma, Yakın zamanda olmuş bir tartışmadan bahseder. Kafasında bu var. Eğer tartışmamışsanız, böyle bir şey yaşanmamışsa farklı şehirlerde olabilirsiniz. Aranızda bir kültür farklılığı olabilir. Parasal olarak bir farklılık olabilir. Yani bir denk değilsiniz gibi bir şey alabilirsiniz buradan. Şimdi az önce parayla alakalı bir beklentisi var dedik ya. Burada ailevi bir kart var. Aileden bir miras konusu olabilir. Aileden istediği bir para durumu olabilir. Yine onun dışında da diyor ki ben duygularımı hep sana karşı gizledim. Hiç belli etmedim. Bunu seçmedim. Çünkü e, zaten karakter olarak da kendini iyi tanıyan birinden bahsediyoruz. Bu kişi e, belki kalbi kırılmasın diye, kendini koruma maksadıyla yani. Belki size maddi anlamda da pintilik yapıyor olabilir. E, diğer taraftan tabii ki de duygu cimrisi olarak görünüyor. Burada kendini koruma amacıyla altını çizelim. Duygularını belli etmeyen, ketum, öyle hani ilişkidesinizdir. E, beni sevmiyor musunuz diye sorgulatan bir aklınızdaki kişiden bahsediyoruz. Şimdi yanına gelen kartla birlikte bir kadın enerjisi alıyorum ben. Burada bir kadın enerjisi var. Ve diyor ki bu kadınla ilgili, yani sizden sakladığı bir takım durumlar, konular olabilir. Bu konuda lütfen gözünüzü dört açın, dikkatli olun. Bir elde var, gizli tutulan şeyler var. Belki hiç açığa çıkmayacaktır. Bu kart çünkü çok fazla gizemi verir bize. Aynı zamanda bir kadın enerjisi var. Tabii burası partner mi? Henüz e, o kadar açmadığımız için kartları net olarak söyleyemiyorum ama e, bir kadın enerjisi var. Belki annesi sizi istemiyordur. Belki bir kız arkadaş, belki yeğen, e, bilemiyorum. Burada bir kadın enerjisi var ve diyor ki yani ikileme sokuyor beni bu durum diyor. Yani karar veremiyorum. Seninle onun arasında kaldım. Yani burada ya bir üçüncü durum ya bir üçüncü kişi var arkadaşlar. De- devam ettiğimiz zaman duyguların neler? Büyük bir ihtimalle sizin tartışmanız onun e, ya yalanını yakaladınız arkadaşlar bir konuda ya da sen böyle söylemiştin ama böyle yaptım dediğiniz bir durum vardır. Yani yaptığıyla söylediği birbiriyle uyuşmayan, tutmayan bir kişilik veya dediğim gibi yalan söylemiştir. E, şimdi burada size karşı yoğun duyguları ve hisleri olduğunu görüyorum. Duygusal bir kişiden bahsediyoruz aslında. Bunu belli etmekten de aynı zamanda kaçınan, duygularını da çok belli etmek istemeyen, göstermek istemeyen, hani böyle özenle o duyguları saklama gereği duyan, yani seviyorum ama belli etmeyeyim gibi bir enerji var. Ama buna rağmen hem dedik ki burada bir duygu var aslında. Aynı zamanda tutkusu da var size karşı. Bunu da söylemek istiyorum. Aklınızdaki kişi evli olabilir. Bunu da altını çizelim.
Ya da geçmişten biri de olabilir. Bir kadın enerjisi. Bu nasıl olur geçmişten? İşte anne olur, kız kardeş olur. Ee, işte onu siz kendi hikayenize göre uyarlayın. Bir kadın enerjisi var burada. İhtimalleri verdik ve bu ikilemden ötürü hani karar veremiyor dedik ya, bir ikilemi var. Bundan ötürü de şu anda bir bunalım gibi bir halde, yani sürekli düşünüyor. Negatif düşünceleri var. Kendini iyi hissetmediği bir süreçten geçiyor şu anda. Zihni çok dolu. Peki ne yapacaksın dediğimiz zaman ne der bize? Hmm. Yani bu karar verememek öncelikle onu çok yormuş. Bunu alalım, cebimize koyalım. Şimdi net bir şekilde şunu tekrar etmek istiyorum bir özetle geçmek adına. Aranızda bir tartışma yaşanmış. Tabii farklılıklar da olabilir, onu da koyduk. Yani farklı şehirlerdesiniz. O zaman da uyumlanıyorsunuz buraya. Bir tartışma olmuş. Nereden ötürü? Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bu tartışma aklınızdaki kişinin yalanını yakalamanız veya tutarsız davranışları sebebiyetiyle olmuş. Evet, bu ilişkide siz bu yalanı, bu tutarsızlığı ortaya çıkarmışsınız. Biraz böyle sert davranmış olabilirsiniz bu konuda. Duyguları var dedik. Yani sizi de çok güçlü buluyor, çok hoş, güzel, yakışıklı, her neyse böyle buluyor. Şimdi size gelme kararını vermiş, onu söylemek istiyorum artık. Hani o bir ikilemi vardı dedik. Yakın zamanda diyelim böyle bir karara varıyor. Artık bir karar veriyor. Kararı ne yönde? Aslında size gelmekle ilgili. Bu ara kolektiflerde hep böyle güzel haberler var. Hep adım var, eylem var. Duygusallıkla bir adım var. Burada da bakın, e, sallamıyorum. Bunu da net görmeniz için gösteriyorum. Bakın ne kadar güzel bir kart. Yani burada kişi diyor ki şu kupaya sana olan bütün duygularımı, hislerimi, romantizmimi koydum, geliyorum. Ama aynı zamanda bu kişi biraz da çapkın olabilir. Yani illa e, aldatıyor da demeyelim ama kadın erkek fark etmez. Biraz böyle göz çapkını da olabilir. Şeyden hoşlanıyordur. E, beğenilmekten, e, takdir görmekten, birilerinin ilgisini çekmekten, iltifat almaktan hoşlanan birisidir. Ama diyor ki ben kararımı senden yana vereceğim, duygusal bir adım atacağım. Sadece çok fazla hevesli değilim diyor. Yani size gelip e, heyecansız bir şekilde şunu söyleyebilir. Ya şu sorun vardı, şöyleydi, böyleydi. Ben artık çok yoruldum. Bakın burada bir yorgunluk kartı var. Şu an çok yorgun hissettiği bir süreçte. Yani sizin dışınızda da birçok ilgilendiği, dengeye almaya çalıştığı birçok konu var. Ve diyor ki hepsi bir araya geldiğinde ben bir yoruldum. Şimdi burada dediğimiz gibi duygusal bir şekilde gelecek dedik. E, zaman soranlar, merak edenler için bu en az bir ay alır. Bir ayı alır. Yani kupalar çok güzeldir. Duygulardan bahseder. Duygusallıktır, aşktır, romantizmdir. Ama birazcık beklemeniz gerekiyor. Ee, dediğim gibi flörtözdür bu aklınızdaki kişiler. Bunu da söyledikten sonra acaba tekrardan kart çekelim mi?
Ne olur peki bu ilişki? Şöyle son beş kart çekip bitirelim. Hmm. Yani parasal çok e, iş veya parayla ilgili çok daha yorulduğunu, bu durumu kafaya çok taktığını burada da görüyoruz. Hem kehanette görmüştük hem açılımın başında ve şimdi sorduğumuzda yine şu anda gündemde yeni bir para gündemi veya yeni bir iş gündemi var. İşinde terfi de olabilir. E, işte örneğin mimardır, yeni büyük bir proje almak olabilir. E, kendi sektöründe veya farklı bir sektörde yeni bir iş kapısı olabilir. Ama size adımı var. E, sürem doldu.